Herkese merhabalar. Araştırsana T V'ye hoş geldiniz. Videonun başlığından da gördüğünüz gibi değişik bir video olacak. Aslında ben on küsür sene önce yine e, bu e, saçlarımın rengini değiştirmiştim. Masmavi yapmıştım. Hatta o zaman da arkadaşlarım, oğlum senin Şirinlerle bir akrabalığın var mı? Tabii bu şekilde söylemediler. E, Şirin babamı senin baban falan gibi böyle espriler olmuştu. E, saçlarımı yine bir e, mavi yapalım dedik.
Herkese merhaba.
<laughs> Görevini ve yaptı gitti. Malum bu işte hem korona hem işte bu protestolar, protestolar falan filan e, durum Amerika'da biraz sıkıntılı. E, bizim de artık psikolojimiz e, bozuldu. Gerçekten e, biraz artık sinir stres durumu yaşanmaya başladı. O yüzden biraz böyle değişiklikler yapalım dedik. E, kendimizi motive ediyoruz. Merve'nin saçlarını da pembe yapacağız. Onu da ben boyayacağım onun saçlarını da. Belki Merve'yi ikna edebilirsem onun videosunu da çekeriz. Neyse çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi ilk aşama önce saçımızın rengini açıyoruz. Ee, Türkiye'de e, L'Oreal mi diyorlardı Merve? Merve daha bunu açamadı.
E sen
Ee, burada bleach deniyor. Bleach'in bir diğer anlamı da e, şey e, ne o? E, çamaşır suyu.
açıcı demek.
Açıcı yani saç açıcı. Şimdi ben Türkiye'deki L'Oreal'i e, beyaz bir şey diye hatırlıyorum ama buradaki mavi çıktı nedense bilmiyorum. Yani L'Oreal dediğim şey açıcı, renk açıcı. Hop biraz daha zoom yapayım. Evet yaptım.
Tamam.
Bakalım sürmeye başlıyoruz. Evet Merve Hanım buyurun.
Tamam, nasıl sürmeye başlayayım? Aşağılardan mı yukarıdan mı? Dibine sürmemeyeceğim çünkü. Dibine sürmemeye çalışacağım.
Ya sür fark etmez değil mi? Çok yakacağını sanmıyorum.
Yani
Aşağılarda zaten yanlara sürmeyeceksin sadece böyle işte kafana göre.
aynen aynen o yüzden. Ortadan başlayıp şöyle mi yapayım?
Yap işte kafana göre. Dün Joker'i izledik. Oradan gaza geldim. Adam hani saçını yeşile boyuyor. Dedim ben de maviye boyayayım tekrar. on dakika beklemeye geçiyoruz. on on beş dakika. Ah gözlerim yandı kokudan. Birazdan sizlerleyiz. Evet şimdi on beş dakika oldu. Hatta saçları şöyle biraz göstereyim size. Baya böyle kahverengi gibi bir şey oldu. Değişik bir şey oldu. Tabii daha yıkayacağız. Bakalım yıkayalım, gelelim. Bakalım nasıl olmuş. Gençler. Şöyle biraz daha zoom yapayım. Hazır mısınız? Tabii şu anda bu mavi hali değil. Bunun üzerine boya da süreceğiz. Bayağı böyle bir şey oldu.
<laughs> Bayağı bakır rengi oldu yani. Bunun üzerine mavi tutacak mı?
Tutar canım. Senin normal siyah da tutar ama yani üstünde yazıyor ya, ama koyu mavi olur. Ne kadar açık olursa rengi o kadar açık olur.
Koyma. Bayağı şeye benzedim. Neydi o? Ee, doksan, seksenlerin son doksanların başındaki Moldovalı gençlere benzedim. <laughs> Neyse, boyayı hazırlıyoruz ve sürmeye başlıyoruz. Boyayı hazırladığımız zaman tekrar beraberiz. Hop. Evet, şimdi kafayı iyice yıkadık, duruladık, kuruttuk. Şimdi boya sırası artık. Evet Merve Hanım, buyurun.
Tepeden başlıyorum o zaman.
Başla bakalım tepeden. Yalnız kafamın dibi biraz yandı. Bu açma işlemi biraz canımı yaktı, yakmadı değil. Kızarmış mı?
Birazcık kızarmış.
Kızarmış değil mi?
Hı hı.
Yandı çünkü bayağı. Onu dursun ya, yarım saat tutarız, otuz dakika kırk dakika neyse. Bakalım tutacak mı boya, onu merak ediyorum. Yani bana biraz saçım yeterince açılmadı gibi geldi ama Merve yeterince açıldığını söylüyor. Ben tabii çok anlamadığım için.
Bu da maşallah ne kadar koyu olmuş.
Şimdi boya böyle oluyor değil mi Merve? Mesela atıyorum siyah gözüküyor sürerken ama sonra bir bakıyorsun yeşil oluyor.
Tabii canım.
Oo, kafa dibim yine yandı. Bu arada size bir şey göstereceğim.
Dur kafanı etrafını bozmamak için.
Olursa böyle olacak. Bakayım fokusuna.
Olabilir, değişik bir şeyi var.
Yani şuradan ne kadar görebiliyorsunuz, hop beni aldı. Alma lan beni. Hah, böyle olacak.
Şimdi şurası var. Dur bir dakika.
Saçlarım mavi oluyormuş. Mavi boya sürdük. Allah Allah.
Ya bir dur be.
Neden acaba? Evet, şimdi sürme işlemini bitirdik. Bakın buradan daha zaten maviler çıkmaya başladı gibi görünüyor. Bakalım bir yarım saat falan bekleyeceğiz. Sonra yıkayacağız. Yıkadıktan sonra karşınıza geleceğim. Evet, şöyle bir göstereyim. Böyle tesettüre girmiş gibi oldu ama öncelikle size ellerimi göstereyim. <laughs> El, <laughs> ellerim masmavi oldu. Bunlar bu açılmış hali. Bayağı kolonyayla, alkolle falan bayağı bir bastıra bastıra böyle çitileye çitileye resmen şey yaptım. Ha, Engin de geldi. <laughs> Yani bu bayağı beş altı ton açılmış hali. Bayağı ellerim böyle uzaylı Thanos'un şeyi gibiydi, mosmordu. Gelelim saça. Bakalım nasıl? Radadada. Şu anda tabii çok fazla bir şey belli olmuyor. Biraz ıslak. O yüzden daha bayağı bir koyu duruyor. Ama ne derece fark edebiliyorsunuz bilmiyorum. Bunlar tabii kolonya ile her ne kadar silmeye çalışsak da diplerini biraz kaldı açıkçası. Geliyor gidiyor. Böyle. Bilmiyorum, değişiklik oldu. Yani karantinada bu korona bilmem ne protesto günlerinde biraz e, psikolojimiz bozuldu açıkçası. E, ben de kaç aydır evdeyim. Engin de Merve de hep beraber evdeyiz. Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Merve'nin de saçlarını pembeye boyayacağız. Aha bu renk böyle. <laughs> Değil mi Merve? Aha diyor. Neyse arkadaşlar. Aa, bu arada evimiz, ailemizin yeni üyeleri var. Ee, bir adet e, piton yılanı ve bir adet Mexican Red Knee dediğimiz bir tarantula şu anda görüyorsunuz. Ee, bunların videosunu e, en kısa zamanda çekeceğim ama şu ellerim ayaklarım bir düzelsin. <laughs> Ee, onlarla da sizi tanıştıracağım. Vecihi ve Necdet. Ee, özür dilerim, Cevdet. Vecihi, Vecihi ve Cevdet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.